Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün <clears throat> sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Bugün arkadaşlar e, Minecraft'ta madene gireceğiz. Ama ilk önce bir sabahın olmasını bekleyeceğim. E, ve arkadaşlar Minecraft'ta şöyle bir fikrim var. Şimdi e, nasıl bir fikrim var? E, hani şey ev yapmayı düşünmüyorum. Bu, bu tür yerlerde yaşamayı ben daha çok böyle hoşuma gidiyor. Hani ev işte epey sonra olur. Az sonra olur. Yani ev yani kısacası biraz az yapacağım. Çünkü eve gerek yok. Anladınız mı? Yani benim ev yapasım yok. Ve dışarısı çok karanlık zaten. Lan evimi göremiyorum. Ha, bu arada arkadaşlar dediniz ki az screen recorder'dan çek. Burası daha iyi çözünürlüklü çekiyormuş. Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar. Siz öyle dediniz diye ben de az screen recorder'a geçtim. Mobizen'den. Ee, şimdi bir sabah olana kadar ben şu alt katımı biraz büyüteceğim. Çünkü buraya fena derecede bir fırın odası e, düşünüyorum. E, fırın odası, sandık odası, depo yani. Burası kısacası ben burayı depo yapacağım arkadaşlar. Çünkü buranın artık bir depo olması lazım. Belki de ileride çok fazla eşya olacak. Hani her gördüğüm eşyayı alıp buradaki chestlere dolduracağım. Çünkü öyle daha çok hoşuma gider arkadaşlar. Allah, durmadan da şurada oturuyorum. Mikrofona elim dokunmasın diye. Yani bakın böyle iki katlı bir şey yapacağım. İnşallah böyle bir tane madenle de bağlayacağım. Böyle bir tane madenle evim bağlı olacak böyle. Gidip o madende zıbılıcı çıktı. Böyle gidip eğleneceğiz. Ee, ben yavaştan da bir şurayı açayım. Sabah olmasını bekleyelim. Sabah olunca zaten çıkıp bakarız. Yani sabah olunca ben keşfe çıkacağım. Ve arkadaşlar ben durdurayım. Sabah olunca getiririm. Arkadaşlar kıyamet koptu. Yanımda creeper patladı. Bu nasıl iş? İki canım kaldı ya. İki canım. Allah. Yemek yok mu? Yemek verin. Canım yok. Hop şunu alalım. Hemen yiyelim arkadaşlar. Lan yanımda creeper patladı. Sabah olurken yanımda creeper patlıyor. Aga ya bu nasıl iş? Sabah olurken yanımda creeper patlaması çok şans. Aga be, evim ortalıkta kaldı. Evim. Bu ne? Lan öleceğim. Lan yürü git. A, lan. Yürü git. Yürü git. Velet. Velede bak sen. Öl. Öl bakayım. Öl burada. Öl.
Hı. Canım bir dolsun öyle gideceğim. Abi ya bir de üstüne yağmur başladı. Komut da yazamıyorum. Hileler kapalı. Komut yazsam hemen işte neydi? Dog Dogton Fall. Öyle o muydu? <laughs> E, veya Weather Clear. Weather Clear. Aynen. Hmm. Biraz da keşfe çıkacağım. Bu evdeki eşyalarımı alıp keşfe çıkma kararım var aslında biraz. Çünkü yani hani şey e, gezmek daha çok hoşuma gider. Ve evet. Şimdi şuradan hemen şöyle bir birkaç tane meşale yapalım. E, buradan yapılıyor. Heh. Patır çatır. Hayır, bir tane daha istiyorum. Bir tane daha ver bana oyun. Ey adamım. Neyse, olmadı ikinci kata taşınırız. <laughs> İşte ikinci kat bu yüzden iyidir arkadaşlar. Bodrum katı olacaktı ama artık ana evimiz orası olur. Hem başka ne yapabiliriz? Şimdi geç yani keşfe çıkacağım. Şu fırınla craft'ini bırakmak istiyorum ama şu chest'teki şeylerimi bırakmak istemiyorum açıkçası. Üstüme alsam çok mu şey olur? Çok mu kötü olur diyeceğim de. Hmm, yani ben evimi bulabilir miyim? Bulamam. Ama dur bir dakika. F P S on beş on dört on beş oluyor. Tamam. Mem yüz yetmiş. Mem yüz yetmiş olunca demek ki buradayız. Mem, Mem yüz yetmişte burada mı oluyoruz? Mem yüz altmış dokuz bak. Ama buraya doğru gelince mem kaç oluyor? yüz yetmiş oluyor musun? Mem. Bakalım. yüz altmış ikiye kadar düştü şu an. yüz elli dokuzda. Ya ben anlamıyorum bu adamlar nasıl bakıyor orada komutlara. Ben bu yaşta bakamıyorum ya. Hayır. Neyse ya. Bulurum ben geri buraya. Burası benim evim. Seni bulacağım ev. Aa yatak. Lan yatak. Aa, lan. Hayır, yatağımsın sen benim aşkım. Yatağım öl. Lan yatağımın etini verin. Yatağımdan evet yün ve bir adet et çıktı. Daha fazla yatağım yani yatağa ihtiyacımız var. Bir tane yatağımız. Daha olmadı bile. Aa lan koyun. Koyun gel lan buraya. Şaplo seni şaplo. Öldü ha. Nice. Hadi bak bir tane daha bulayım, keşfe çıkacağım lan. Lan tavuğu ben... Bir dakika. Örümcek öldürürsem yün yapabiliyorum ondan. Ve yaptığım yünden de yararlanabiliyorum. Aa bak burası benim düştüğüm, acı çektiğim yer.
Ki ben yani ki ben orada şey mi gördüm? Bir koyuncuk mu gördüm? Bak koyunlar lütfen karşıma çıkın ya. Hiç olmayacak yerlerdesiniz. Bak sinirlerimi hoplatıyorsunuz. Koyun. Koyun yok mu? Koyun. Alo. Koyun yok mu hocam? Hocam bir koyun yok mu ya? Hocam. Alo. Aha. Lan her tarafı ağaçla dolu. Arkadaşlar bir yandan da kaydı kontrol ediyorum. on dakika olunca bitirmem lazım arkadaşlar. Çünkü sonra YouTube'a yüklenmiyor. Mesela ilk videolarda yaptığım hatalarımdan birisiydi. Bu yüklenmeme hatası işte. Bakıyorum abi şu an hiç gözükmüyor yani. Yani evimin buradan gitmeye de korkuyorum. Vallahi aha lan inek. İnek. Hı, hı. Lan oha. Lan Spider vuruyor. Hayır Spiderman gel lan. Fightlayalım oğlum. Gel gel. Gel lan sen misin Spiderman? Bir dakika. Lan üç tane mi? Kaç tane bir tane yün yapılıyor? dört tane yapılıyordu ya. Ya of. Ay. Ne yaptın lan? Heh. Allah ya. Hayır ya. Bir tane daha. Hocam ben bu yünü nasıl yapabilirim? Ama bak bir tane ihtiyacım var ya. Bir tane daha. Ya örümcek. Bir, bir tane daha verseydin yani ölür müydün be? Yani örümcek gerçekten. Cin çıkacak, cin cin çıkacak. Tövbe tövbe estağfurullah. Kafayı vurduk lan biz iyice. Şuraya koyalım biz yemekleri. Arkadaşlar ben video dışında zaten gidip gezerim. Çünkü mikrofonu tutmamak için elimi oradan hani uzak tutuyorum ya. O yüzden elim ağrıyor. O yüzden biraz kötü oynuyorum. Yoksa ben gayet iyi oynuyorum. Cin cin cin. Bakalım. Aynen saat dokuz. <gasps> Aynı renkte mi olmanız lazımdı sizin bebeler? Ya lanet olaşı. Lanet olaşı şeni. Ey bebeğim. Aha. O zaman dünyanın en zeki çocuğuyum ben. Arkadaşlar. Aklıma efsane bir fikir geldi. <laughs> Yanımızda boyanın alası var arkadaşlar. Yanımızda boyalar var. Bütün yünlerimi bu renge boyayıp arkadaşlar yatak yapacağım. Allah'ım ne kadar zekiyim. Hemen bakalım. Güzel güzel. Hop ne kadar da çok zekiyim ya. <laughs> O yüzden mi bu kadar zekiyim? <laughs> Evet, şunu ben alayım hocam. Magenta daha iyi. Şimdi hoppa. Hocam biz yünleri nasıl yapıyoruz? Alo. Muhittin abi. Bu yünleri biz nasıl şey yapıyoruz ya? Boyuyoruz Muhittin abi. Muhittin abi biz bunları nasıl boyuyoruz? Böyle mi boyuyoruz? Aa. Pf, bu kadar kolay. Ya bu kadar kolay mıydı? Neyse arkadaşlar, biz burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.